Medine-i Münevvere'de bir genç vardı. Medine-i Münevvere'de. Asr-ı Saadet'te. Peygamber zamanında. Bu genç Peygamber'e aşık olmuş genç. Uyumuyor geceleri. Peygamberimizin evinin dışında, tabi sıcak memleket orası, toprağa yatıyor böyle. Niye oraya yatıyor? Peygamberimiz kalkarsa ona yardım edeyim. Peygamberimizin zamanında, bakın muhteremler, evinde öyle musluk falan yoktu Peygamberimizin böylece. Peygamber kalktığı zamanlar aldı eline ibriğini, dışarı çıkardı, abdest orada aldı böylece. Hem böyle koşan bir genç, ibri almış yerine dökermiş, Peygamberimizi görsün geceleri. Gelsin geceleri. Yine bir gece bu genç böyle Peygamber aşkı yakmış ki aşk Resulü diyor buna. Yanmış Peygamber aşkıyla uyuyamıyor da böyle. Etrafına geziniyor. Ya Resulallah diye sarhoş gibi getiriyor. O aşk makamına gelmiş ki tabi tatlı bir alem var. Yani manevi zevk. Yani cenneti aşan bir haldir bu peygamber aşkı sevgisi. Bakıyor bu genç Resulullah Aleyhisselam Hazretleri dışarı çıkıyor. Hemen koştu geldi. Ama yanı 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 iş böylece. Daha Peygamberimizin onun durumu malum. Peygamber şey baktı gence. Ya şab, helleki hacetin. Ey genç, sen bir ihtiyacın var mı şu anda? Yani karnın aç mı? Susuz musun? Bir ihtiyacın var mı? Kalela. Yok ya Resulallah. Hiçbir ihtiyacım yok. Bekar mısın? Bekar mısın? Evlenmek ister misin? Onu istemiyorum ya Resulallah. Onu istemiyorum ya Resulallah. Ne istiyorsun? Ya Resulallah, sana doyamadım ya Resulallah. Sana doyamayacağım ya Resulallah. Ama dünya fani ya Resulallah. Ya ben öbür aleme gideceğim, ya siz gideceksiniz. Tek ne istiyorsun? Ne olur ya Resulallah. Allah dua et de Allah beni sana cennete komşu etsin, cennete komşu etsin. Peygamber. Bunu isteyeyim ya Resulallah. Peygamber biraz durdu şöyle Aleyhisselam Hazretleri. Tamam bir durumuna baktı. Şöyle buyurdu. Aleyke bi kesreti sücudu. O halde çok çok secde yap buyurdu. Çok çok secde yap. Yani çok namaz kıl. Demek ki namazın özü secde. Namazın secde. Nedir secdede? Allah huzuruna kapaklanmak yerlere. Yani yokluk alemi böyle. Onur gururu gidiyor burada. İnsan ne yapıyor? İnsanın onuru kafa beyindedir. Onur bir büyüklük taslama beyindedir. Yer nedir? Ayak altından çiğnenen en mütevazı varı topraktır. Her ayakta çiğnenir.